Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Limit Yayınlarına ait T Y T Biyoloji birinci gün ikinci test çözümlerini yapacağız. Birinci sorumuzda aşağıdaki hareket çeşitlerinden hangisi diğerlerinden farklıdır demiş. Şimdi hareket çeşitlerine bakalım neler vermiş. A şıkkında öglenanın kamçısı ile besinlere doğru hareket etmesi, B şıkkında avcı hayvanların avını kovalaması, C şıkkında bitki köklerinin suya doğru büyümesi, D şıkkında göçmen kuşların kışın sıcak bölgelere göç etmesi, E şıkkında ise küçük balıkların büyük balıktan kaçması. Bu hareketlere baktığımızda arkadaşlar, e, öglenanın, avcı hayvanların, göçmen kuşların, küçük balıkların hareketleri hep aktif bir hareket olarak görüyoruz. Burada bitki köklerinin suya doğru büyümesi sadece pasif hareket diyebiliriz. Yani farklılık burada e, aktif ve pasif hareket olarak baktığımızda C şıkkı diğerlerinden farklıdır. Bilimsel olarak hacim ve kütle artışı büyüme, canlının yeni özellikler kazanması gelişmedir. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi büyüme veya gelişme olayı değildir demiş arkadaşlar. Şıklardan bakalım şimdi. Hacim yüzey oranının bozulmasıyla bölünmenin başlaması. E, bu arkadaşlar hücre bölünmeleri büyümeye giriyor. Çünkü büyümede e, hacim ve kütle artışı, hücre sayısında artma. Dolayısıyla bu büyüme işlemidir. B harfiyle gösterelim. Zigotun embriyoya dönüşmesi. Bu da arkadaşlar mitoz bölünmelerle gerçekleşir. Burada da bir büyüme olayı var. Gençlerin ergenlik çağına erişmesi. Burada da bir büyüme olayı var. E, hücrelerin besin yıkımı ile A T P sentezlenmesi. Bu solunum olayıdır arkadaşlar. Solunum diyelim. Bitkilerin meyve oluşturacak olgunluğa erişmesi de gelişme denilebilir. Aslında şunlar e, ergenlik çağına erişmesi hem büyüme hem gelişme olarak da adlandırılabilir. Bunları her ikisini beraber yazabiliriz. Dolayısıyla gelişme ve büyüme olmayan değişik olacak. Solunum olayı verilmiş çünkü burada. D N A ve R N A tüm canlılarda ortak olarak bulunan yönetici moleküllerdir. Sadece D N A veya sadece R N A bulunduran canlı ve cansız arasındaki geçiş formu olarak kabul edilen grup hangisidir? Bu direkt bilgi arkadaşlar, bilgi sorusu verilmiş. Canlı ve cansız arasındaki geçiş formu virüslerdir. Doğru yanıt B şıkkı olacak.
Dördüncü sorumuzda mitokondri çift zarla çevrili bir organel olup tabiatta her canlıda bulunur hipotezini kuran bir araştırmacı hangi canlı grubunu inceledikten sonra bu hipotezini değiştirmek zorunda kalır? Şimdi burada arkadaşlar şıklara baktığımızda hayvanlar, bitkiler, protistler, mantarlar hepsi ökaryotik canlı grubu. Ökaryotlarda e, zarlı organeller bulunuyordu ama bakteriler prokaryotik canlı grubundadır ve prokaryotlarda zarlı organel yoktur. Yani E şıkkı doğru yanıtımız olacak. Çok hücreli bir canlının her canlı hücresinde aşağıdaki kimyasal tepkimelerden hangisi gerçekleştirilemez diyor. A şıkkında R N A'nın artışı, bu m R N A olabilir. Yani R N A'lar protein sentezinde görevli olduğu için ve tüm hücreler protein sentezi yaptığı için bu doğru bir e, grafik olmuş. B şıkkına bakalım. A T P'nin e, harcanması var. Yani defosforilasyon olayı tüm canlı hücrelerde fosforilasyon ve defosforilasyon olayı gerçekleşir. Bu da doğru bir grafik. E, C şıkkında protein sentezi var arkadaşlar. Tüm canlılar protein sentezleyebilir dedik. Dolayısıyla bunu da alıyoruz. D'ye baktığımızda D N A'nın miktarında artış, yani replikasyon. Tüm canlılar replikasyon yapamaz. Böyle bir grafik çizemiyoruz. E'ye de bakalım. Amino asitlerin azalması, protein sentezlenmesi. C ile zaten E aynı oluyor. E, gerçekleştiremez dediği için D N A replikasyonu tüm canlı hücrelerde olmayacağı için arkadaşlar D şıkkı doğru yanıtımız. Altıncı sorumuzda e, bilgiler verilmiş. Bu bilgiler ışığında e, hangisi hangi ortak özelliğe aittir deniyor. Bakalım bilgilerimize. Yaşamsal olmayan bir ortak özelliktir. Çeşitliliğe sebep olur. Mitoz bölünmeye veya mayoz bölünmeye dayalı çeşitleri vardır. E, bu direkt arkadaşlar e, çeşitlilik olması, mitoz mayoz bölünme olması e, eşeyli ve eşeysiz üremeden bahsediyor. Aynı zamanda üreme yaşamsal olmayan bir ortak özelliktir. Yani illa olmak zorunda değildir. Doğru yanıtımız A şıkkı olacak. Aşağıda verilen beslenme ile ilgili özelliklerden hangisi tüm canlılarda ortaktır diyor. Beslenmeye baktığımızda üretici olma sadece e, ototrof canlılarda, bu yüzden ortak bir özellik değildir. Fotosentez yapabilen canlılarda, biliyorsunuz fotosentetik canlılar, bunlar da ortak bir özellik değildir. İnorganik besinleri hazır alma, tüm canlılar e, doğada inorganik besinleri hazır olarak alırlar. Kesinlikle vücutlarında sentezleyemezler. Yani C ortak bir özellik oluyor. Diğerlerine bakalım. Gelişmiş sindirim sistemine sahip olma. Parazitlerde mesela sindirim sistemi yok. O yüzden ortak bir özellik değil. Sindirim enzimleri de aynı şekilde parazitlerde olmadığı için veya gelişmiş sindirim sistemi bir hücreli canlılarda sindirim sistemi yok diyebiliriz. Dolayısıyla tüm canlılarda ortak olan özellik inorganik maddelerin hazır olarak alınmasıdır.
Aşağıda verilen gruplardan hangisinde gelişmiş bir sindirim sistemi olması bekleniyor? E, fotosentez yapan canlılarda dediğimde mesela burada e, gelişmiş bir sindirim sistemi bitkilerde veya bakterilerde bulunmaz. Kemosentez yapan canlıların tamamı bakterilerdir zaten. Bakteri, prokaryotik canlılardır desek daha doğru aslında. Dolayısıyla bunlarda da gelişmiş bir sindirim sistemi yok. Böcekçil bitkilerde aynı şekilde bitkilerde de gelişmiş bir sindirim sistemi yok. Holozoik beslenen canlılar, holozoik beslenenler arkadaşlar besinleri katı parçacıklar şeklinde alanlardır. Bunları da kendi içerisinde üçe ayırıyoruz. Etçiller, otçullar ve hepçiller olmak üzere. Dolayısıyla bu holozoik beslenen canlılarda gelişmiş sindirim sistemleri bulunur diyoruz. Doğru yanıtımız D şıkkı. Aşağıdaki canlılardan hangisinin beslenme şekli fotoototroftur? Şimdi e, canlıları biz beslenme şekillerine göre ayırdığımız ototrof canlılar, heterotrof canlılar şeklinde ayırıyoruz. Ototrof olanlar besinlerini kendisi üreten canlılardı. Heterotrof olanlar ise dışarıdan hazır olarak alan canlılardı. E, ototrof olanlar da eğer besinini üretirken ışık enerjisini kullanıyorsa fotoototrof, kimyasal yollardan yani inorganik maddeleri oksitleyerek elde ediyorsa kemoatotrof şeklinde ayırıyoruz arkadaşlar. Ve e, ışık enerjisini kullananlar e, kloroplast veya klorofil pigmentine sahip olanlardır. Bunlar da bitkiler ve e, sucul ortamdaki alglerdir. Direkt A şıkkı diyoruz. Diğerleri zaten ot, e, ototrof değil, hepsi heterotrof canlılar arkadaşlar. Boşaltım ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi her canlı için ortaktır diyor. Bütün canlılarda ortak olması isteniyor. İdrar oluşturma, azotlu boşaltım atı oluşturma, yaprak dökme, terleme, boşaltım ürünlerini kan ile taşıma. Şimdi burada e, mesela idrar oluşturma dersek hayvanlara ait, bitkilere ait bir özellik değil. Veya yaprak dökme dediğimizde bitkilere ait bir özellik. Terleme e, mesela bir hücreli canlılarda terleme olayı gerçekleşmiyor. Boşaltım ürünlerini kan ile taşıma dediğimizde gelişmiş bir boşaltım sistemine sahip olması gerekiyor. Ama boşaltım, azotlu boşaltım atığı oluşturma dediğimizde genelleme yaparak vermiş çünkü burada arkadaşlar. Tüm canlılarda ortaktır. Yani B şıkkı doğru yanıtımız oluyor. Azotlu boşaltım atığı dediğimizde tabii farklılıklar gösterebiliyor. Ee, üre, ürik asit veya e, amonyak şeklinde azotlu, azotu dışarı atıyoruz. Amonyak çok zehirli bir madde olduğu için bol suyla atılması lazım. Balıklarda atılıyor. Ee, üre ve ürik asit karaciğerde işte dönüşüm gerçekleşiyor. Çünkü zehirli olan amonya zehirsiz hale getiriliyor. Üre daha az zehirli ve daha az suyla atılan bir e, azotlu boşaltım atığıdır. Bu da memeli canlılarda ve kurbağalarda gerçekleşiyor. Ürik asit ise e, azotlu boşaltım atığının çok az suyla atıldığı ve çok az zehirli olduğu şeklidir. Bu da e, sürüngen ve kuşlarda atılır. Yani tüm canlılarda e, boşaltım, azotlu boşaltım atığı oluşturma ortak bir özellik diyebiliriz.
Bir amipte organizasyonun en yüksek basamağı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Amipi bakalım. Amip neydi arkadaşlar? Ökaryotik canlı grubundan Protista alemine ait tek hücreli bir canlıydı. E, tek hücreli olduğuna göre buradaki en yüksek organizasyon basamağı hücre olacaktır. Canlılarda bulunan moleküller inorganik ve organik olmak üzere iki şekilde bulunur. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi inorganik maddelere ait olamaz diyor. İnorganik maddelerin özelliklerini bir hatırlayalım arkadaşlar. Bunlar doğadan hazır olarak alınıyordu. Yani canlı vücudunda kesinlikle sentezlenemez diyoruz. Ee, aynı şekilde sindirime uğramazlar. Çünkü sindirilmeden direkt kana karışabilirler. Enerji verici olarak kullanılmazlar ama vücutta düzenleyici ve yapıya katılma görevleri vardır. Şimdi buna göre bakalım. Canlı vücudunda sentezlenemez, bu inorganik maddelere bir, ait bir özellik. Düzenleyici olmaları da onlara ait bir özelliktir. Solunum reaksiyonlarında enerji verici olarak görev yapma. İnorganik maddeler enerji verici olarak kullanılamadıkları için doğru yanıtımız C şıkkı. Ee, enzim ve hormonu yapısına katılma. Gene aynı şekilde inorganik maddenin özelliğidir. Sindirime de uğramazlar. Ee, yani doğru yanıtımız C şıkkı oluyor arkadaşlar.